Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Ceyhun Hoca. Bugün sizlerle birlikte Doktrin TV katkılarıyla sıfırdan sonsuza Geometri Kilit Taşı kitabının konu anlatım kısmına başlayacağız. İlk konumuz doğruda açılar. Dilerseniz arkadaşlar konu anlatımına başlayalım. Evet, birinci türümüzde doğru açı, tam açı ve dik açı var. Dilerseniz bunların ne olduğunu arkadaşlar size söyleyeyim. Doğru açı denilen bir doğrunun üzerindeki bir noktadan buradaki açıların tamamını arkadaşlar 180 derece diyoruz. Dilerseniz şöyle iki parçaya bölelim. Şurası arkadaşlar mesela gördüğünüz gibi iki parçanın toplamı 180 derece olacak. Mesela böyle çizelim, 3 parça olsun. Şu anda üçünün toplamı 180 derece. İstiyorsa 4 parça olsun, fark etmez. Bir doğrunun üzerindeki arkadaşlar tek yönlü olarak şuradaki açıların toplamına 180 derece diyoruz. İşte buna doğru açı denir. Peki hocam tam açı nedir? O da arkadaşlar bir nokta etrafını şöyle 360 derece döneceğiz. Buradan anlaması çok güç. O yüzden şöyle yapalım isterseniz. Bakın buradaki açıların hepsinin toplamı arkadaşlar 360 derece olacak. Hocam illa 3 tane mi olabilir? Hayır. 4 de olur, 5 de olur. İstediği kadar. Buradaki açıların hepsinin toplamı arkadaşlar 360 derecedir. Peki dik açı nedir? Genelde arkadaşlar şöyle karenin köşesi şeklinde gösterilir ve bir nokta konulur. Biz bunu gördüğümüz yerde açımızın 90 derece olduğunu anlayacağız arkadaşlar. Evet, dilerseniz sorumuza bakalım. Burada ABC noktalarının doğrusal olduğu bilgisi verilmiş. Yani o zaman buradaki açıların hepsinin toplamına biz 180 derece diyeceğiz. O halde 60 ile 40'ı topladık arkadaşlar, 100. Başka neyimiz var burada? A eksi 10 derecemiz var. Peki hepsinin toplamı kaç derece eşit arkadaşlar? 180 derece. Dolayısıyla ne yapacağız? 100'den 10'u çıkarttığımızda 90 artı A eşittir 180 derece olacak. Dolayısıyla 90'ı karşıya atarsak aradığımız A yanıtı buradan 90 derece olarak bulunmuş olur. Evet, dilerseniz ikinci kuralımız çok da önemli olan Z kuralına birlikte bakmaya çalışalım. Şimdi arkadaşlar buna biz Z kuralı dediğimiz gibi ters Z kuralı diyebiliriz. Nedir hocam bu? Eğer ki iki doğru birbirine paralelse şu arada kalan açılar, buna A dersek aynı şekilde bu da A olacak. Peki hocam ters Z demiştiniz. O nedir derseniz ters Z de bu şekilde arkadaşlar. Paralellik varsa bu açıyla bu açı birbirine eşittir. Bunu arkadaşlar Z kuralı adını vereceğiz. Peki Şimdi sorumuza bakacak olursak verilenlere göre bakınız burada bir paralellik verilmiş. Paralelliği gördük. X kaç derecedir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar burada bir Z harfi yok. Dilerseniz şurada çizgimizi bu şekilde arkadaşlar çizebiliriz. Dilerseniz iki farklı yöntemle gösterebilmek için şekli bir seferde arkadaşlar çizelim. Burası X, burası 150 ve burası da 40 derece olsun. Evet, paralelliği gösterdikten sonra bakalım Z'yi nasıl yapacağız arkadaşlar. Dilerseniz burada çizgiyi şu şekilde uzatabilirsiniz. Eğer bunu yapacak olursanız bakınız şurada bir Z harfi oluştu. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar iki doğru birbirine paralelse şurada gördüğünüz açının tamamı olan X, burada gördüğünüz açının tamamı olan X'e eşit olacak. Peki sonra ne yapacağız hocam? Sonra şöyle yapacağız. Doğru açı gereği 180 derece olacaktı. O zaman 150'si buradaysa geriye 30 derece kalacak. Üçgende iç açılar toplamı 180 derecedir. 40 ile 30'u toplayacak olursak 70 derece. O halde geriye 110 derece kalır. Yine burada bir doğru açı var. O halde 110 ile x'i topladığımızda 180 derece olması lazım. Dolayısıyla 110'u karşıya atarsak aradığımız x yanıtı buradan 70 derece olarak bulunmuş olur. Başka bir yöntemde az önce Z'yi böyle yapmıştım. Dilersem çizgiyi bu şekilde de uzatıp ama kırmayacağım arkadaşlar. Burası çok önemli. Şurayı da birleştirdiğim takdirde bakınız burada da bir Z harfi oluştu. Yani şu açıya 40 derece dersem Z kuralından buradaki açı da arkadaşlar 40 derece olacak. 180 derece tamamlamak için geriye 30 derecelik bir açı kaldı. 30 ile 40'ı toplarsak 70, 180'e tamamlarsak buraya 110 derece kaldı. Yine bir doğru açı var. 110 ile kaçı toplarsak 180 yapar sorusunun cevabı aradığımız yanıt buradan 70 derece olarak bulunmuş olur. Dilerseniz üçüncü türümüze geçiş yapalım. Yöndeş açılar ve makas. Nedir hocam bu yöndeş açılar diyecek olursanız kural diyor ki birbirine paralel doğrular verildiğinde 5 tane verir, 10 tane verir, 2 tane verir fark etmez. Bu doğrular arkadaşlar yatay olanlar kendi aralarında birbirine paralel olsun. Şöyle eğik olanlar da şöyle iki paralellikle gösterelim. Birbirlerine paralel olsun. O zaman kural diyor ki eğer buradaki açı alfa ise bakınız arkadaşlar. Evet şuradaki açı alfa ise aynı paralellikte aynı yöne bakan buradaki açıya da arkadaşlar alfa derece diyeceğiz. Bakın aynı şekilde şu paralel bu paralel yöndeş açı gereği buralara alfa yazabiliyoruz. Yine burada paralellik verdiğinde alfanın üst tarafına alfa, yine aynı şekilde üst tarafına alfa. Burada alfanın hemen yine bu şey sağ tarafı alfa, üst tarafı alfa, sağ tarafı alfa.
Burada arkadaşlar alfa derece diyebiliriz. Peki makas ne hocam? Normal şartlarda kitaplarda buna iç ters açılar der. Arkadaşlar çarpı işaretini eğer ki çizgiler doğrusal olarak verildiyse karşılıklı olarak açıların birbirine eşit olmasına ben makas adını veriyorum. Dilerseniz sorumuza bakalım. Bu soruda bize demiş ki x artı y toplamı kaç derecedir? Şimdi burada ne makas var ne de arkadaşlar yöndeş açı var. O yüzden diyorum ki ben burada şu iki doğru birbirine paralelse bu iki doğruya paralel olacak şekilde yardımcı bir doğru çizsem. O zaman yöndeş açılardan burası x ise aynı yöne baktığı için burası da x. Burası y ise arkadaşlar aynı yöne baktığı için bakınız aynı yöne paralellik var. Doğrusal gelmiş, aynı yöne bakmışlar. Buraya da y. O halde x artı y'nin tamamı soruda bize verilen 80 derece olarak bulunmuş olur. Aradığımız yanıt buradan 80 derecedir. Ve geldik dördüncü türümüze. Dördüncü türümüzde yine doğruda açıların en önemli özelliklerinden bir tanesi olan U kuralıdır. Peki hocam nedir U kuralı derseniz o da şu. Paralel iki doğrunun arasında eğer ki iki tane açı varsa kural diyor ki bu açıların toplamları 180 derecedir. Yani A artı B eşittir 180 derecedir. Dilerseniz sorumuza bakalım. Böyle bir soruda x'in kaç derece olduğu nasıl bulunur? Öncelikli olarak açıortaylara harf verebilirsiniz. M'ye M, N'ye N diyecek olursanız. Hemen şöyle dilerseniz gösterelim. Önce paralellikler arkadaşlar görelim. Paralellikler ve birleştirdiğimiz için U kuralı gereği şu açı ve şu açının tamamı arkadaşlar toplam olarak 180 derece olacak. Burada iki tane M var artı burada da iki tane N var. Toplamı kaça eşit? 180 derece. O halde 2'ye bölüyoruz her tarafı arkadaşlar. 2'ye bölerseniz 1M gelir. 2'ye bölerseniz 2N'yi 1N gelir. 180'i 2'ye bölerseniz 90 derece. Yani M ile N'nin toplamı 90 derece. Şimdi şurada bir üçgen var. Bakınız N var, X var, M var. O halde bir üçgenin iç açıları toplamından M'yi yazdım. Buradan N'yi yazdım ve buradan da X'i yazdım. Hepsinin toplamının 180 derece olduğunu biliyorum. Ayrıca M ile N'nin toplamını az önce arkadaşlar 90 derece olarak bulmuştum. O halde 90 ile X'in toplamı arkadaşlar 180 derece ise 90'ı karşıya gönderdiğimde aradığım X yanıtı buradan 90 derece olarak bulunmuş olur. Ve geldik 5. türümüze. Şimdi kalem ucu kuralına bakacağız. O da arkadaşlar U kuralına benziyor. Neden kalem ucu demişler onu söyleyelim. Paralel iki doğru arasında arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi 1, 2, 3. Normal şartlar arkadaşlar biliyorsunuz biz bunu kalem olarak düşünecek olsak şöyle, evet bu kalemin ucuna benzediği için buna kalem ucu kuralı demişler. Peki hocam esprisi ne?
Eğer ki bu iki doğru birbirine paralelse arkadaşlar bu açılara ABC demek suretiyle ABC'nin toplamı 180 derece iki tanesi de az önce U kuralında öğrendik. Eğer 3 tane olursa hocam işte o zaman da 360 derece olacak. Evet, bir sonraki türde zaten bunu daha detaylı göreceğiz. Yine de yazalım. Eğer ki paralel iki doğru arasında, paralellik önemli arkadaşlar. Evet, iki tane açı varsa toplamları 180 dereceydi. Şimdi 3 tane açı oldu arkadaşlar. 360 derece olacak. O halde paralel iki doğruyu birleştiren doğruların arasında 3 tane açı varsa toplamları 360 derece. Peki hocam bu soru nasıl çözülür diye soracak olursanız burada kalem ucuna benzemesi için burada bir doğruda açı kullanabiliriz. 50'nin yan tarafını arkadaşlar 180'den 50'yi çıkartırsak 130 derece geldi. Daha sonra kalem ucunu isterseniz şöyle gösterebiliriz. İşte burada kalem ucu var arkadaşlar. Dolayısıyla açıları toplayacak olursak burada 130 var, burada x var, burada 120 var. 130 ile 120'yi toplarsak zaten 250 yapacak. Bir de burada x derecelik açı var. 3 açının toplamı 360 derece. 250'yi karşıya atarsak x buradan 360'tan 250 çıkarsa aradığımız yanıt 110 derece olarak bulunmuş olur. Ve arkadaşlar sırada evet öğrendiğimiz bu iki tane türü geliştiren özellikti. O da şu paralel iki doğru arasındaki açılar. Peki ne yapacağız şimdi? Paralel iki doğru arasında iki tane açı varsa yine söylemiştik az önce. İki açının toplamı U kuralı demiştik buna 180 derece. Peki hocam açı sayısı 3 olursa o zaman diyor ki 180 daha ekliyorsunuz. Artık ABC'nizin toplamı 360 derece. Peki hocam 4 tane olursa ne yapacağız? Bir 180 daha ekliyorsunuz. O zaman ABCD'nin toplamı arkadaşlar evet ne yapacak? 3 tane 180'den 540 derece. Hocam bunun mantığı ne? Hocam bunun mantığı şu. Bakın burada 2 tane açı vardı. Ben bir tane 180 yazdım. Bakın burada 3 tane açı vardı. Ben 2 tane 180 yazdım. Bakın burada 4 tane açı vardı. Ben 3 tane 180 yazdım. O halde arkadaşlar formül şu. Açı sayısı evet eksi 1 çarpı 180. İşte bu bize arkadaşlar açıların toplamını veriyor. Bunu daha iyi anlamanız için paralel iki doğru arasında A1'den AN'e kadar sayılar verilmiş arkadaşlar. Şöyle yazalım. Buradaki açıların toplamı 1'den n'e kadar gittiği için arkadaşlar ne diyeceğiz? Toplamda 1'den n'e kadar n tane açı var. O halde açı sayısı n ise açı sayısı eksi 1 yazdık ve 180 ile çarpacağız. Bu da arkadaşlar aradığımız formül olacak. Ve arkadaşlar geldik 7. türe. 7. türde arkadaşlar hepimizin çok sevdiği M kuralı. Peki nasıl yapacağız M kuralını hemen kısaca anlatalım. Kural diyor ki paralel iki doğru verildiği zaman bu özelliklerde arkadaşlar paralellik hep şart olmak zorunda.
Kural diyor ki basit bir şekilde arkadaşlar, paralel iki doğru verildiğinde şu açılar A ve B olsun arkadaşlar. Burası da C olsun. Bakın şu ikisi yani A ile B aynı tarafa bakarken C zıt tarafa bakıyor. Yani M harfine benzeyen şurada arkadaşlar içte kalan küçük kulakçıkların toplamı yani A ile B'nin toplamı şu diğer tarafa bakan C'ye eşittir. Özelliğimiz bu arkadaşlar. O halde hemen sorumuza bakalım. Görüyorsunuz M'nin şuradaki küçük kulakçıklarındaki açıları topluyoruz. Yani 30 ve 25'i topluyoruz. Buradan 55 derece geldi. Diğer tarafa bakan açısı olan x artı 20'ye eşitliyoruz. 20'yi karşıya atarsak 55'ten 20 çıkartırsak aradığımız x yanıtı buradan 35 derece olarak bulunmuş olur. Ve arkadaşlar geldik bir diğer sorumuza. Evet, sağa bakanlar eşittir sola bakanlar. Ve arkadaşlar bunun çok eğlenceli bir ismi daha var. Zikzak. Evet. Zikzak arkadaşlar. O da şu. Paralel iki doğru arasında doğrularımız şu şekilde arkadaşlar kırıklı giderse. Bu ikisi paralelken doğrularımız kırıklı olarak giderse arkadaşlar şöyle olsun. İsterseniz açılarımızı şununla yazalım. A, B, C, D, E ve F olsun. Şöyle yapacağız. Sola baktı, sağa baktı. Sola baktı, sağa baktı. Sola baktı, sağa baktı. Kural arkadaşlar bir doğrudan başlayıp buna paralel doğruya gidene kadar bir sağa bakacak, bir sola bakacak. Peş peşe hocam iki kere sağa bakabilir mi? Bakamaz arkadaşlar. Bir sağ bir sol olacak. Sonra diyoruz ki sola bakanları toplayalım. A var, C var, E var. Yani A, C, E eşittir. Sağa bakanları toplayalım. B var, D var, F var. Bu şekilde arkadaşlar yazmış oluyoruz. O halde sorumuza gelecek olursak, evet 30 sola baktı, sağa baktı, sola baktı, sağa baktı. O halde sola bakanları toplarsak 100 ve 30 var. Yazalım. 100 artı 30 eşittir arkadaşlar. Sağ tarafa bakanları da hemen şöyle yapalım. X ve 40 var. O halde hemen onu da x artı 40 diye yazalım. Toplayacak olursak burası 130 yapacak, eşittir. Burası da x artı 40 gelecek. 40'ı karşı tarafa atarsak 130'dan 40 çıkartacak olursak aradığımız x yanıtı buradan 90 derece olarak bulunmuş olur. Ve 9. türümüzdeyiz arkadaşlar. Burada da bumerang iç açılar toplamı eşittir dış açılar toplamı yapacağız. Peki hocam nedir bu bumerang? Çünkü bunun normal ismi bumerang değil. Kimisi bunu arkadaşlar yumruk yemiş üçgen, kimisi füze kuralı diyor.
Bir başka deyişle içerideki açıların toplamı, bakın A var, B var, C var. İşte bu dışarıdaki açıya eşit olacak. A, B, C toplamına. Hocam illa iki tane açı olmak zorunda. Hayır arkadaşlar. Mesela böyle olsun. A, B, C, D. İçerideki açılara A, B, C, D dedim. Dışarıdaki açılara da X ve Y diyelim. Kural gereği arkadaşlar içerideki açıları topladığımızda yani A, B, C, D eşit olacak arkadaşlar dışarıdaki açıların toplamı. Dışarıdaki açılarımız ne? X ve Y olacak. O halde X artı Y'ye eşitleyeceğiz. Özellik bu. Peki hocam bu soruyu nasıl çözeriz derseniz bakınız burada arkadaşlar bir bumerang var. O halde kural gereği 20, 40 daha 60 yapar. Kaçı toplarsak 110 yapar. Yani arkadaşlar 60'a kaç eklersem 110 yapar? Tabii ki 50. Bu ikisinin tek nokta olması demek ikisinin aynı açısal değere sahip olması demek. Yani burası 50 ise arkadaşlar burası da 50 olacak. Bakalım benzer şekilde burada da arkadaşlar bir bumerang var. O halde buradaki bumerangı kullanacak olursak 50 var burada. 30 daha 80 yaptı. 15 daha aradığımız x yanıtı buradan 115 derece olarak bulunmuş olur. Ve arkadaşlar geldik son türümüze, tümler ve bütünler açılara geldik. Şimdi arkadaşlar tümler açılar demek 90 dereceye tamamlayan, bütünler açılar demek de arkadaşlar 180 derece tamamlayan açılar demektir. Şimdi şöyle yapalım. Biz tümler açıya şöyle yapalım hatta. Biz açıya x diyelim. Bu durumda arkadaşlar tümler açı bunu 90 derece tamamlayacağı için 90 eksi x diyebiliriz. Aynı şekilde açıya x dediysek arkadaşlar o halde bütünler açı bu da 180'e tamamlayacak. X'te kaçı toplarsak 180 olacak? Tabii ki 180 eksi x yazabilirsiniz. Peki soruya dönecek olursak bir açının tümlerinin yarısıyla demiş. Biz bir açıya x dersek bu açının tümleri 90 eksi x'tir. O halde tümlerinin yarısı demek 90 eksi x'in yarısı diyeceğiz. Tamam. Bütünlerinin toplamı. Şimdi bütünleri de arkadaşlar bu açının 180 eksi x'ti. Bütünlerinin evet toplamı dediği için araya artı yazacağız. Eşitmiş. Neymiş arkadaşlar? Bu açının 3 katı ediyorsa. O halde arkadaşlar açımız x ise açımızın 3 katı da 3x gelecek. Bu açı kaç derecedir? Yani buradan x'i arıyoruz. Öncelikle eksi x'i ve 180'i karşıya atalım. Burada 90 eksi x bölü 2 ifadesi eşittir. Eksi x karşıya artı x diye gitti. 3x. X daha 4x geldi. 180'i karşıya atarsak Eksi 180 geldi. Bunun paydası da 1. Hop bir içler dışlar çarpımı yapalım buradan. Dolayısıyla 1 ile 90 eksi x'i çarparsak 90 eksi x, 2 ile 4x'i çarptık 8x, 2 ile eksi 180'i çarptık eksi 360. Eksi x bu tarafa artı x diye geldi. 8x x daha 9x geldi. Eksi 360 buraya artı 360 diye geldi. 90'a toplarsak 450. 9x 450 ise arkadaşlar aradığımız x yanıtı buradan 50 derece olarak bulunmuş olur. Bu konumuzun sonuna geldik. Bir sonraki konumda görüşmek üzere. Hoşçakalın.